Merhaba, ben Feryal Özbayrak. Malatya Akçadağ Ziya Gökalp Ortaokulu'nda çalışıyorum. Öğrencilerimle birlikte Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çeşitli etkinliklerle evlerimizde ayrı ayrı ama tek yürek kutluyoruz.
Ana ana, bugün günlerden ne?
Kel oğlum, kelleş oğlum, bugün günlerden bayram 23 Nisan. Atatürk'ün çocuklara ve tüm dünya çocuklarına armağanı.
Onlarca yıl, yüzlerce yıl ve binlerce yıl anlatılacak kahramanlık destanımız.
Yüzyıl oldu, bin de olacak, gökler kırmızı beyaza boyanacak.
Çocukların bayramı Nisan'ın 23'ü. Dalgalansın bayrağımız, tüm dünyada kutlansın.
Merhaba, ben Mercan kızım. Buraya 100 yıl öncesinden atalarımın dilinden geldim. Gökten düşen elmaların en güzeli bugün bizim için düştü.